Boom. Um.

<laughs> this one is for the boys with the booming system Top down AC with the cooling system when he ciğerimi yakmadım Arsız şey onu öldürmek istiyorum Böyle boğazını sık. ortadan ikiye ayırmak istiyorum Sen aklına koyduğun her şey başarırsın çünkü senin inanılmaz bir gücün var ve sevgin de var. Hey, eğer diğer kankalarınla benden daha çok ilgilenip beni satarsan seni keserim. Şaka yapmıyorum. Ich bin so wie Shit. Mm -hmm. ben bunu yanıslamaktan bıktım ama e, sormaktan bıkmıyorlar. 100 bin tane sevgilim var mı soruları. Sevgilim yok. Ve oradan el ele tutuşup bir çift geçiyor şu an. Taşların arasında yavaş söyledi bilmiyorum ama seni seviyorum. Sizi seviyorum. <laughs> I love you. I love you. Ich liebe dich. Ich liebe dich. Ben Kürtçe de söylemek istedim ama çeviriden ses gelmiyor. O yüzden okuyorum. Doğru mu söyleyeceğim bilmiyorum ama. Este hezdikim. Ana ahibbuka. Ana ahibbuka. Bir dakika söyleyemedim. Ana ahibbuka. Ana ahibbuka. Söyleyemiyorum. Te quiero. Te quiero. Te quiero. Te quiero. Sarangue. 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 Merhaba Artur, ben Doktor Divi. Şimdi senin kulaklarına bakacağım. Kulakların gayet iyi. Fakat beynin yok. Просто здравствуйте, запретили. Beyaz günler göndermiş <laughs> sana. Sahtekar olduğu için sahte bir göndermiştir. vermiştir. Turn it off. <laughs> Listen to me now. de insanlar bana hep. Ama hiç sormadılar yahu. bu. kadın neden böyle olmuş? Şuna bakın, kokoşlar eski numaralarına başlamış. Niye şaşırmadım acaba? Ben hep şaşırırım. Vay canına şuna bakın bir kamyon. <gülüyor> <gülüyor> Griffin, hit him with a cobra. Free up my bro over Free my bad man persona. Bad man alone can control her. Sorry, sorry, sorry your sis got bent over. Pushing my head hey, head to under. Have you seen the state of her body? Right. That's how do it, shit, like... dolar Güzel kokar Parfüme 5000 bin doları diyen gerizekalıya şöhret ağır gelecek Perfect time. You want me? No. You want me? I mean, no. You want to hear it in Spanish? No. You want me? You want me? Yes. I want you, baby. Çalarım kapını başka çarem yok Allah'ın boynuna bin karam Günahın boynuna can karam You know you're somewhere out there Somewhere far haram haram hmm. Vor der Tür steht bald Ramadan mm. Bitches sieht euch ordentlich an hmm. No Vodka, liebe Madame yeah. Alkohol ist haram haram Immer rufen die Hajis mich an Satmam seni istemem peşin para Cepler keş dolsa sen yokken neye yara Parfüm 5000 dolar Güzel kokar Ama yakışmaz tenin senin kadar